Arama kurtarma faaliyetlerinin devam ettiği İzmir'in Bayraklı ilçesinde altmış beş saat sonra sevindirici bir haber daha geldi.
Sakin arkadaşlar, lütfen sakin. Sakin arkadaşlar.
Enkaz altında kalan üç yaşındaki Elif Perinçek alkışlarla enkazdan çıkarıldı ve ambulansla hastaneye kaldırıldı. Elif bebek enkaz altından yaralı kurtarılan yüz altıncı kişi oldu. Bundan birkaç saat önce de Emrah Apartmanı enkazından on dört yaşındaki İdil Şirin'in sesi duyuldu. elli sekizinci saatte yaşanan bu gelişmeyle ekipler çalışmalarını o bölgede yoğunlaştırdı. Enkazdan yaralı olarak kurtarılan İdil Şirin hastanede tedavi altına alındı. Rıza Bey Apartmanı enkazında çalışmalarını sürdüren ekipler de enkaz altında bir köpeğin canlı olduğunu fark etti. Çalışmaları hızlandıran ekipler köpeği sağ olarak enkazdan çıkarttı. Ares isimli olduğu öğrenilen köpeğin sahibi Gizem İleri'ye haber verilmesinin ardından köpeğe veteriner hekimler tarafından ilk müdahale yapıldı. Serum takılan köpek tedavi altına alınırken sahibi duygu dolu anlar yaşadı. Bu arada depremde hayatını kaybedenlerin sayısı AFAD tarafından doksan bir olarak açıklandı. Depremde yaralanan dokuz yüz doksan dört kişiden iki yüz yirmisinin tedavisi ise sürüyor.
Yavaş. Hadi arkadaşlar.